Ayna kavgası. Aynı evde yaşayan kavgacı köpek Kuçu, süslü kedi Pisi ve hiç susmayan kuş Cikcik çok iyi arkadaşlarmış. Tüm gün boyunca türlü oyunlar oynar, şarkılar söyler, bazen de Kuçu yüzünden ufak tartışmalar yaşarlarmış. Bir gün ev sahibi salonun ortasına büyük bir ayna koyup gitmiş. Meraklı Kuçu bu şeyin ne olduğunu anlamak için koklaya koklaya aynanın etrafında dolanmaya başlamış. Ama o da ne? Karşısında ona dişlerini gösterip havlayan bir köpek varmış. Çok da kavgacıymış. Kuçu bu köpeği hiç ama hiç sevmemiş. Ne yaptıysa da köpeği kovamamış. Bunun üzerine bu kötü köpeği şikayet etmek için arkadaşları Pisi ve Cikcik'in yanına gitmiş. Evimizde kavgacı ve sinirli yabancı bir köpek var demiş. Pisi korka korka aynanın yanına gitmiş. Kuçu ve Cikcik de uzaktan Pisi'yi izliyormuş. Aynaya iyice yaklaşan Pisi gülmeye başlamış. Ne kadar da güzel bir kedi bu böyle. Tüyleri yumuşacık olmalı. Tıpkı pamuk gibi. Kavgacı köpek gitti herhalde. Cikcik gel sen de bir bak. Cikcik meraklı bir şekilde o aynaya doğru uçup o aynanın önüne konuvermiş. İyi de burada köpek de kedi de yok arkadaşlar. Ben sadece güzel bir kuş görüyorum demiş. Hal böyle olunca üç arkadaş başlamış kavga etmeye. Herkes kendi gördüğü şeyin doğru olduğunu iddia etmiş. O sırada ev sahibi gelmiş ve minik arkadaşlarının bu durumunu görünce gülmeye başlamış. Kavga etmeyin canlarım demiş. Eve getirdiğim şey bir ayna ve aynalar ona bakan kişiyi gösterir. Bunu duyan Kuçu, Pisi ve Cikcik bir şeyden emin olmadan karar vermemek gerektiğini öğrenmiş ve hepsi birbirinden özür dilemiş.